Herkese günaydın, hayırlı sabahlar, hayırlı cumalar. Bugün baklava yapacağım. Hazır yufkadan yine son yufkamız sevgili dostlar, bitiriyoruz artık. <laughs>
Hazır yufkadan son işler.
Ay, evet. Şimdi üç buçuk bardak tenceremize şekerimizi koyacağız. Bu tatlımız için neyimiz var? Yufkamız var, şekerimiz var, cevizimiz var, yağımız var. Hepsi o kadar. Şimdi Allah izin verirse başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Üç buçuk bardak şeker. Üç. Bir de yarım koyalım şöyle güzel şekerlice olsun da içi yiyelim. Bardakta su ekleyeceğiz tabii ki sevgili dostlar.
Yani birebir.
Evet. Şöyle sıcak suyumuzu ısıttım. E ne yapalım, tüp çok pahalandı. Sanki elektrik ucuz da. İşte bakın. Şimdi bunu güzelce ocağımıza koyalım. Şimdi bunun içine yarım da limon topu koyduk mu? Oh, değmeyin keyfine. Kaynadıktan sonra on dakika on beş dakika ısısına göre sevgili dostlar.
Kaç dakika anneciğim?
on dakika ya da on beş dakika. Altını kısıkta bırakırsanız on beş dakika. Bence de kısıkta olmalı. Şimdi yufkamızı şöyle açtık. Bakın sevgili dostlar, tam böyle açtık. Benim anlamadığım, bak yufkanın arası nasılsa biraz şey. Mesela bak, bunlar arasından çıkmaması gerekenler. Ama derlemiş toplamış.
Bu ürünü bir daha kullanmayalım.
Evet, derlemiş toplamış koymuşlar. Yani kullanan nasıl kullanırsa kullansın misali. Şimdi tepsimizi şöyle koyuyoruz sevgili dostlar. Bakın. Ve
Bir dakika anneciğim.
şu şekilde keseceğiz.
Böyle izini yapayım ki kesmesi kolay olsun sevgili dostlar.
Ha, iz yapıyorsun.
Evet, kaldırdıktan sonra da iyice keserim Allah izin verirse.
Sen çok akıllısın anneciğim.
Yoksa böyle hemen kesilecek bir hamura sahip değiliz. Siz de böyle yaparsanız kolay olur. Bakın şimdi böyle güzelce tepsimizi belirlediğimiz yerden kesiyorum.
Cidden güç ve enerji istiyor kesmek.
Kesilir. Niye kesilmesin de biraz.
Zorlayacak.
Hayır, zorlamayacak kızım. Böyle ben dağılmasın diye böyle kesiyorum.
Ha. Ha, tamam.
Eğer e, dikkat etmezsek sevgili dostlar, hani
Hamur çok narin
narinliğinden de öte kaldı. Hamuru yani ben böyle yufka görmedim. Bu yufka biraz garip. İşte sözde çıkarabildik diyeceğim ki diyemedim sevgili dostlar.
ve çıktı.
İşte bakın bu şekilde bunu buraya ayırıyoruz. Şunu da şuradan şöyle kesiyoruz.
Ve tamamdır. Parçaları ne yapacaksın anne?
Tabii ki ortalarını kullanacağım.
Ha, tamam o zaman. Tamam, görüşürüz.
Ziyan edemem.
Tamam.
Ee, ortalama olarak ikiye ayıracağız. Şöyle ayıracağız. Ondan sonra da tepsimizi yağlayarak işlemimize başlayacağız. Şimdi hemen şöyle tepsimizi yağlayarak başlıyoruz işlemimize. Bakın şuradan alıyoruz. Tepsimizin dibine koyuyoruz. Şöyle ikişer ikişer koyuyorum sevgili dostlar. Her kat değil, yani ince her katına değil. Şöyle süreceğim biraz.
Bakın cevizimizi güzelce bolcana serpiyoruz. Sevgili dostlar, cevizimiz biraz bol olsun ki hamur ye.
Yüksek sesle konuşursan sevinirim.
Sadece hamur yemeyelim lütfen. Bakın çok güzel bolcana ceviz döktüm. İsteyen Antep fıstığı da kullanabilir. İsteyen ceviz kullanabilir. Yani bunu yani evinizde ne varsa onunla değerlendirin lütfen. Şimdi sıra geldi üstüne. Koyacağım kızım.
Tamam. Şimdi
Parça ekmeklerimizi değerlendiriyoruz. Bizim parça ekmeklerimiz biraz fazla geldi sevgili dostlar. Birazcını ayırdım ben. Hani bu parçalanmış olanları başka şeyde değerlendiririm Allah izin verirse.
ama tepsileri büyükse hepsini değerlendirebilirler.
Tabii tepsi büyükse tam olur ama bizim tepsimiz küçük olduğu için biraz kaçırdım sevgili dostlar.
Neyi kaçırdın?
Ekmeğin fazlasını.
Ha tamam. Ha ayırdım anlamında kaçırdın.
Ha.
Ha tamam, köşegen geldi. Paraşüt takmış benim beynim.
Şuradan da şöyle şunu ayırayım ben. En üstüne koyacağımı. Baksana kendiliğinden gidiyor kızım. Şey, yufka çok güzel değilmiş. Şuna bak, şöyle yufka mı katlanır konulur Allah'ını seversen.
Aha bak.
İşte diyorum ya, şuna baksana. Şunu, bunu da koymayalım şeye.
Şunu koy. Kenara yırtıldı çünkü senin aldığın ayırırken. Elimizdekini değerlendireceğiz, idare edeceğiz. Yapacak hiçbir şeyimiz yok.
Ya yapacak bir şey yok. Bir daha da alırken bu markadan almayalım yani. Sonuç bu.
Evet.
Sevgili dostlar, alacağımız markaya lütfen dikkat edelim. Biz dikkatsizce aldık.
Bir de çok aldık.
Evet, benim kızım doymaz ya. Allah versin.
Çeşit çeşit yapalım. Bir günde beş baklava yapalım diye. Neyse artık kendin açacaksın. Kendi baklavalarına kendin bahane bulacaksın.
Evet, aynen öyle. Varsa ben açayım, ben baklavama bahane bulayım. Şuna bak, kayış gibi. Sevgili dostlar, her şey bahane. Alışmışım ya kendime açmaya. Böyle hazır şeyleri kullanmak bana ağırmış gibi geliyor, zormuş gibi geliyor galiba. Biraz da ondan kaynaklanıyor.
Şimdi şey katlarını, en üst katları mı koyuyorsun anne?
Evet. En üst katlarını koyuyorum sevgili dostlarım.
Bu şekilde üst üste üst üste koyacağız.
Evet evet. Yani üç ekmekte bir, iki ekmekte bir, yani öyle düşünün. Yağ sürüyorum. Her katmanına değil. Çünkü o zaman çok yağlı olur. Son bir ekmeğim kaldı. Şöyle üstünü tekrardan şöyle yağlıyoruz. Bakın. Ondan sonra son ekmeğimizi de koyuyoruz. İşte tamam. Bu şekilde koyduk mu? Bir de üstünü yağladık mı? Yani tatlımız hazır demektir. Keseceğiz ve fırınımıza yollayacağız Allah izin verirse. Şöyle kenarlarını önce bir düzeltelim sevgili dostlar. Bakın.
Bunu yurt dışında da yapabilirler.
Bunu her yerde yapabilirler. Bunu yapmayacak bir şeysi yok ki. Bu çok kolay ve basit bir şey.
İlla.
Şimdi kesiyorum. Önce dörde bölüyorum sevgili dostlar. Kesmesi de çok kolay bunu.
Öyle mi?
Evet.
Ben kara kara düşünüyorum annem nasıl yapacak diye.
Allah Allah. Kara kara düşünecek nesi var?
Hayır, onun böyle düşürmesi var ya hani dilim dilim.
Sonra tekrar böldüğümde ondan sonrası kolay. Bunun kesmesi zor bir şey değil ki.
Ben bilmiyorum ki nasıl kesildi.
Sonra tekrar bölüyoruz. Kesildi.
Hı hı.
Tamam. İşte sevgili dostlar, baklavamız hazır. Doğru fırınımıza.
Sevgili izleyicilerim bakın hamuru sıcak. Hani böyle ilk sıcağı çıktıktan sonra cuseden değil. Şeyi de şerbetini de soğuk olarak şöyle güzelce döküyorum. Çok güzel kızardı. Hamurumuz güzelce şerbetini çektiğinde görüşürüz.